Bilim Kurulu üyelerinden sumak suyu tepkisi. En büyük korkumuz Güney Kore'deki otuz birinci hasta gibi olmasıdır. Rüya ile anlatılan sumak suyu gibi önerilerin patlama etkisi yapmasından endişe ediyoruz. Sağlık Bakanlığı tarafından koronavirüsle mücadele için kurulan Bilim Kurulu'nun üyeleri sumak suyunun virüse iyi geldiği iddiasına tepki gösterdi. Üyelerin Güney Kore'de yaşanan otuz birinci hasta olayını örnek göstererek rüya ile anlatılan sumak suyu gibi önerilerin patlama etkisi yapmasına endişe ediyoruz dediğini belirtti. Hürriyet gazetesinden Abdülkadir Selvi, Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu üyelerinin her gün yeni bir hurafeyle mücadele etmek zorunda olduğunu yazdı. Yazısında Bilim Kurulu üyeleriyle yaptığı görüşmeyi yazan Selvi şu ifadeleri kullandı. Bir din görevlisi bir videoda rüyasında peygamberimizi gördüğünü söyleyen bir kadının peygamberimiz sumak suyu için dedi dediğini anlatıyor. Bunu da çoğunluğu üniversite mezunu olan, doktorasını yapmış, eğitimli insanlar paylaşıyor. Üşenmedim, bunu bilim kurulu üyelerine sordum. Haberleri olmuş, çok tepki gösterdiler. En büyük korkumuz Güney Kore'deki otuz birinci hasta olayı gibi olayın olması dediler. Bu tür dini duyguların istismarından dolayı bir virüs patlamasının yaşanması dediler. Güney Kore'deki otuz birinci hasta olayı şu şekildedir. Güney, Güney Kore'de on beş Şubat'ta yüksek ateşli hastaneye giden kadın koronavirüs testi yapılması önerisini reddediyor. Onun yerine kilisede ayine katılıyor. Bir otelin yemek salonunda açık büfeye gidiyor. İyice kötüleşince on yedi Şubat'ta başka bir hastaneye gidiyor ve test yapılıyor. Koronavirüse yakalandığı tespit ediliyor. otuz vakayı tespit edip karantinaya alan Güney Kore'de otuz birinci hasta olarak kayıtlara geçiyor ama bir farkla. otuz hastaya kadar düzenli şekilde sayılan vakalar otuz birinci hastayla birlikte patlama yapıyor. Çünkü kadın ayine gittiği kilisede ve bulunduğu kalabalık ortamlarda yüzlerce insana bulaştırıyor. Bilim kurulu üyeleri rüya ile anlatılan sumak suyu gibi önerilerin patlama etkisi yapmasına endişe ediyoruz derken bunu kastediyorlardı. Enteresan Dünya. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarınıza paylaşmayı unutmayınız. Bu arada koronavirüsle alakalı Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarını dikkate almanızı, Bilim Kurulu üyelerinin telkinlerini dikkate almanızı tavsiye ediyoruz.